Yoksulluk bu memlekette kurumsal bir hüviyet kazandı Can Bey. Yoksulluk kurumsal bir hüviyet kazandı. Yoksullukla, yasaklarla değil mi? Yolsuzlukla mücadele edeceğiz. üç Y'yi kastederek söylüyorum. Başladılar. Şimdi yolsuzluk sıralaması biliyorsunuz endekste bir yerimiz var. Bir Türk yurdunun, bir İslam yurdunun, bir medeniyet kurmuş milletin devleti yolsuzluk sıralamasında bir yeri olabilir mi? Böyle bir utanç taşınabilir mi? Efendim on sekiz yıl iktidarda olacaksınız. on sekiz milyon fakire bakmakla iftihar edeceksiniz mesela. Böyle bir şey olabilir mi? Yani bizim müstesna dönemlerimiz vardır. İbrahim Bey belki bahseder böyle örnekler verirken. Bizim en müstesna dönemlerimiz, övündüğümüz milletimizin ihtişamlı dönemlerini hatırladığımız zaman övündüğümüz dönemlerimiz hangi dönemlerimizdir? Öyle büyük bolluk oldu, öyle büyük bereket oldu ki zekat verilecek insan bulunamıyordu dediğimiz dönemlerdir. Şimdi on sekiz yıl iktidarda olacaksınız. Partinizin adı adalet olacak, kalkınma olacak. Adalet ve kalkınma adına ortaya koyduğunuz perspektif bizi getirdiği yerde son tahlilde size şöyle bir övünme alanı bırakacak. on sekiz milyon fakire bakıyoruz. Siz memleketi nasıl idare ettiniz ki memleketinizde yok, yoksulluk bir meslek grubu haline geldi.